Ben Hanım Selvi. Bu projeyle çocuğumuz İngilizce sayıları, renkleri, aile bireyleri oynayarak, eğlenerek öğrendi. Bu projede yararlanmaktan çok memnun olduk. Teşekkür ederim Gülsüm Erdem öğretmenimize.
Merhabalar, ben Sevgi. Anaokulunda okuyan oğlumun bu proje hakkında yani çok güzel gelişmeleri oldu. Sayılar saymayı öğrendi, hayvanların isimlerini öğrendim, İngilizce renkleri öğrendim. Yani arkadaşlarıyla daha güzel iletişim kurmayı öğrendim. Yani ortamda daha iyi bir gelişme oldu bizim.
Merhabalar, ben Zülbiye Güneş. Bu projeyle çocuğum İngilizce sayıları, renkleri, aile bireyleri oyunlarla eğlenerek öğrenmiştir. Bu projede yer almaktan çok memnunum. Teşekkür ederim Gülsüm Erdem öğretmenimize.
Merhabalar, ben Ayşegül Yılmaz. Bu proje sayesinde çocuğum İngilizce sayıları, kavramları, şekilleri bayağı güzel bir algıladı yani. Bana bile öğretmeye başladı neredeyse sayıları. Benim bilmediğim konularda bana, hep benim bilmediğim İngilizce'de bile bana yardımcı oldu. Ben de çok bu arada Ebrar'la beraber ben de öğrenmeye başladım. Bu İngilizce konusunda öğretmenimize çok teşekkür ediyorum, Gülsüm öğretmenimize.